Vlogumuza hoş geldiniz. Biz İpek ve Ciyun. Bilkent'te ders çalışmak için başka mekanlar arayan kahve tutkunu Bilkent öğrencileriyiz. Sizlere ring güzergahında gidebileceğimiz güzel kafeleri listeledik. Oradaki öğrencilerle konuşarak onların deneyimleri de şimdi sizlerle. Merhabalar, bu kafeye ilk defa mı geldiniz? Ne sıklıkla geliyorsunuz?
Bu benim ikinci gelişim. Bundan sonra daha sık sık gelmeyi düşünüyorum ders çalışmak için.
Neden bu kafeyi tercih ettiniz peki?
Ortamı hoş, ders çalışmak için iyi bir yer.
Sizce burası o zaman ders çalışmak için uygun bir yer mi?
Evet, uygun bir yer. Herkese tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bu kafeye ilk defa mı geldiniz?
Evet, ilk defa geldik.
Daha sonra tekrardan gelmeyi düşünür müsünüz peki?
Düşünürüz ya. Bilmiyorum. Yani atmosferi falan da güzel ayrıca.
Fiyatları uygun olduğu için.
Peki bu kafeyi nereden duydunuz?
Bu kafeyi ben aslında TikTok'ta <laughs> gördüm. TikTok'ta bir influencer gibi birisi sanırım buraya gelip tanıtmıştı. Hani ilgimi çeken şey aslında kahve fiyatlarının böyle sürekli bir şekilde değişken olmasında.
Hı hı. Evet, evet.
Ya dedik bir deneyelim.
Konsept de ilgimizi çektiği için denedik evet.
Aynen, konsept ilgimizi çekti. O yüzden
Peki sizce burası çalışmak için uygun bir yer mi?
evet, yani zaten çoğu kişi şu an gözlemlediğim kadarıyla şu an çalışmaya gelmişler. Ve hani müzikleri de öyle çalışılmayacak bir şekilde yükseklikte bir şey de değil. Bence gayet sakin ve çalışılabilir bir yer.
Kahveleri beğendiniz mi peki?
Kahveler güzel.
Evet, kahveleri güzel.
<laughs> Kahveleri beğendik, evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Merhabalar, bu kafeye ilk defa mı geldiniz?
Yok, hayır, sıklıkla geliyoruz.
Peki ne sıklıkla geliyorsunuz?
Sınav haftalarımızla çoğunlukla olmakla birlikte ayda 2-3 kez net geliriz. Sınav haftasında her gün ama.
Peki neden bu kafeyi tercih ettiniz?
Güzel çünkü yemek yemek istediğimiz zaman direkt kütüphaneden inip yemeğimizi alabiliyoruz. Yani dışarı çıkıp ayrıyeten vakit kaybetmiyoruz. Ayrıyeten çalışma alanlarını da beğeniyoruz.
Peki sizce burası çalışmak için uygun bir yer mi?
Bence gayet uygun ama hafta sonları biraz kalabalık oluyor. Erken gelmek gerekiyor. Eğer erken gelmezsek yer bulamıyoruz.
Peki sizce buranın herhangi bir kütüphaneden bir farkı var mı?
Bana göre üst katının yok. Yani yok.
Peki teşekkürler.
Rica ederim.
Bu kafeyi nasıl keşfettiniz?
Bir arkadaşımızın sessiz, sakin, çok rahat ders çalışabileceğiniz bir yer olarak önerisi üzerine buraya geldik ve benim zaten daha önceden baristalık tecrübem olduğu için, bu kafeyi de çok sevdiğim için bir anda burada çalışmaya karar verdim.
Peki gelen müşterilerin yorumları nasıl oluyor sizce?
Genelde insanlar bu kafeyi yeni yeni keşfetmeye başladıkları için hep böyle sessiz, sakin, doğanın içinde ve içerisi çok büyük olduğu için hani masalar birbirinden tamamen ayrı olduğu için hani böyle kendi işlerinde ev ortamı tarzı bir yerde ders çalışabildiklerini söylüyorlar.